Merhaba arkadaşlar. Akıl Kârı kanalımızın yeni videosuyla sizlerleyiz. Bu videomuzda sizlere parasız girişimcilik olabilir mi, yapılabilir mi, mümkün müdür ve ne kadar yapılabilir, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdiden bizi izlediğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için ve bu videoyu beğendiğiniz için sizlere teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, girişim işlerine başlamadan önce yeterli paranız yoksa ve paranız olmadığını düşünüyorsanız öncelikle bunun belli başlı sebepleri vardır. Ya yeterli tecrübeniz yoktur, ya yeterli yeteneğiniz yoktur, ya da en önemlisi yeteneğinizi paraya çevirebilme yeteneğiniz yoktur. Ve bu zaten olmazsa girişimcilik yapamazsınız. Mesela diyelim ki bir yeteneğiniz var. Tamam, güzelsiniz. Çok güzel şarkı söylüyorsunuz. Çok güzel spor yapıyorsunuzdur. Ancak bu yeteneği paraya çevirebilme bir yeteneğine sahip değilseniz ve bu yeteneğinizi geliştirmek için bir şeyler yapmıyorsanız yeteneğiniz kof bir yetenek olarak kalır ve hiçbir zaman üstüne koyamazsınız. Hiçbir zaman bu yeteneğinizle ilgili para kazanamazsınız. Öncelikle kendi yeteneğinizi paraya çevirebilme yeteneğinizi geliştirmelisiniz. Bu her doğan insanda vardır ama geliştirebilen az sayıda insan vardır. Öncelikle bu yeteneği paraya çevirme, çevirebilme yeteneğini geliştirmelisiniz. Bu çok önemlidir. İş hayatında herkesin bildiği bir algoritma vardır, bir sistem vardır. Gençlik, çalışma hayatı ve yaşlılık evreni olarak genel olarak üçe ayırabiliriz. Bu düzlemde enerji ve para ve zaman olarak kategorize edilmiştir. Gençken ve çocukluk, yani çocukluk ve gençlik olarak ayırabiliriz. Gençken ve çocukluğumuzda paramız yoktur. Bu zaten herkeste, kimsede yoktur. Yani çok istisnai durumlar dışında gençlerde para yoktur. Bunun dışında ki vakit çalışma hayatıdır. Çalışma hayatınızda ise paranız vardır, enerjiniz de vardır. Ancak bunu harcayacak vaktiniz yoktur ve eğlenebilecek, kendinize ayırabilecek vaktiniz yoktur. Son olarak yaşlılık vakti vardır. Yaşlılıkta enerjiniz kalmamıştır arkadaşlar artık. Bunun dışında paranız yıllarca çalıştığınız çalıştığınız için e, var olarak diyebiliriz. Vardır. Ama artık bunu harcayacak, bunları yapabilecek bir enerjiniz yoktur. Vaktiniz de vardır ama enerjiniz yoktur artık, kalmamıştır.
Ben şu anda bu denklemin gençlik ve çalışma yılları olarak tecrübe ettim. Kısmetse yaşlılık zamanlarını da birlikte tecrübe edeceğiz inşallah. Gençken paramız yoktur arkadaşlar. Bu herkesin bildiği bir şeydir. Zaten doğanın kanunu budur. Gençken paranız olmaz. Eksik olan şey paradır. Çünkü zaman ve enerjiniz oldukça mümkündür. Oldukça vardır. Bunun dışında bu sebebe sığınmak ne kadar doğrudur? Size bunu söyleyeceğiz. Zaten girişimcilik parasız başlayan bir iştir. Parayla yapılmaz. Girişimcilik bazen zikirle, bazen fikirle, bazen de uygulamayla gerçekleştirilir. Gençlik evresinde zaten birçoğumuzda paramız yoktur, azdır veya yok denilebilecek seviyededir. Tabi arada babası milyarder olanlar var. Al çocuğum bu parayı şu işe gir, al çocuğum bu parayı şu işi kur diyenler vardır. Ee, onlar zaten istisnai ve az olan durumlardır ve biz zaten onları konuşmayacağız. Onlar konumuz içinde değil. Param yok. Param yok. Yapamıyorum çünkü param yok. O yapar çünkü onda para var. O yapar çünkü onun ailesi zengin. Arkadaşlar bu çok basit bir sebep değil mi? Çok basit bir bahane değil mi? Ve biz, ve biz bu bahanelerin arkasına sığınıyoruz ve yıllarca korka korka iş yapıyoruz. Çünkü benim param yok. İşte o yap, birisi yapıyor, yapar o çünkü parası var. Arkadaşlar bu bahanenin arkasına sığınmayalım lütfen. Bu bahanenin arkasına sığınmayalım çünkü bu bahanenin arkasına sığınıp kalan hayatımızı bu şekilde, bu bahanenin arkasına sığınmış bir şekilde yaşamaya devam ediyoruz. Arkası geliyor. Param yok, ben bu işe girmeyeceğim deyip sadece o işe değil, gelecek olan hiçbir işe girmiyoruz. Bu doğru değil. Bunun arkasına sığınmayalım kesinlikle. Girişimci zaten parası olmayan kişiye denir. Eğer paranız varsa zaten siz yatırımcısınızdır. Ve o parayı genç girişimcilere yatırmanız, yeni iş sektörlerine, yeni iş yapan kişilere aktarmanız gerekir. Investor olmanız gerekir. Şöyle bir bakın. Genç girişimcilere, genç yaşta zengin olan kişilere. Bunlar hep kendi yeteneğini, enerjisini, zamanını ve yaşamış olduğu iş tecrübelerini bir şekilde paraya çevirebilme yeteneğine sahip olan kişilerdir. Eğer kendi yeteneğinizi paraya, paraya çevirebilme yeteneğine sahipseniz, bu yeteneği paraya dönüştürebiliyorsanız siz bir girişimcisinizdir ve siz hak ettiğiniz parayı bir şekilde kazanacaksınızdır. O yüzden öncelikle kendinize bir işe girmeden önce şu soruyu sormalısınız. Ben kendi enerjimi ve zamanımı nasıl paraya dönüştürebilirim? Bizim için ilk önemli sorulacak soru kendimize budur. Siz kendi enerjinizi ve zamanınızı eğer verimli bir şekilde kullanamıyorsanız, tecrübeniz ve zekanızla birleştiremiyorsanız, paraya çevirebile, çeviremiyorsanız Sizi başka şirketler kendi bünyesine alıp çok tatmin olmayacağınız maaşlar vererek sizin enerjiniz ve zamanınızı paraya çevirebilirler. Maaşlı çalışan olabilirsiniz. Şimdiye kadar anlattıklarımız genellikle gençlerin bahanesiydi. Yani ilk basamaktaki olanların bahanesiydi. Param yok bahanesi. Şimdi ise orta yaşlı çalışma hayatındaki bahanelere gelecek olursak, çalışma hayatındaki insanların bahanesi de zamanım yok. Zamanınız var arkadaşlar. Zamanınız var. Tabii ki de çalışacaksınız. Tabii ki de evlenmiş olabilirsiniz. Çoluk çocuk sahibi olabilirsiniz. Ailenize, evinize ekmek götürmek zorunda kalabilirsiniz. Ama haftanın altı günü de çalışsanız, yedi günü de çalışsanız illa boş vakit olabilir. Bu kalan boş vakitlerde ben ne yapabilirim gelecekte? Ben şu anki işimi ömür boyu yapmak istiyor muyum? Gelecekte nasıl bir iş kurabilirim? Nasıl para kazanabilirim? Nasıl daha az çalışarak daha çok para kazanabilirim? Nasıl aileme daha çok vakit ayırabilirim? Bu konu hakkında çok düşünebileceğiniz şeyler var ve bu işten geriye kalan zamanda bunların hepsini düşünmelisiniz ve uygulamaya bir şekilde zamanı geldiğinde dökmeniz gerekiyor. Eğer bu videoyu izliyorsanız dört beş yıl sonra diyeceksiniz ki ya bir çocuk vardı YouTube'da bir video yapmıştı, şunları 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 anlattı. Gerçekten de böyleymiş diyeceksiniz. Ama önemli olan bu denklemi anlayabilmek, bu denklemde geç olmadan bazı kararlar verebilmek, verdiğiniz kararların arkasından yürüyebilmek. Şimdi kendinize sormanızı istiyorum arkadaşlar. Bahaneniz nedir? Bahaneniz nedir arkadaşlar? Ders mi çalışıyorsunuz? Üniversite sınavına mı hazırlanacaksınız? Sevgilinizden mi ayrıldınız? Nedir arkadaşlar yani? Vaktiniz mi yok? Paranız mı yok? Bahaneniz nedir? Bu bahanelerin arkasına sığınmaktan artık vazgeçin. Şimdi kendinize sormanızı istiyorum arkadaşlar. Bahaneniz nedir? Bir işe başlamamak için, bir girişimde bulunmamak için, bir şeyler üretmemek için bahaneniz nedir? Üniversite sınavına mı çalışıyorsunuz? Sevgilinizden mi ayrıldınız? Yaşadığınız köy çok mu küçük? İşte şehriniz bir şey yapabilecek kapasitede değil mi? Ne arkadaşlar bahaneniz? Bir şeyler üretmek için kimsenin bahanesi olamaz. Yeter ki isteyin. Tabii ki para kazanmak istiyorsunuz. Bunun için bazı sorular duyuyorum sürekli piyasada. Ne yapmam gerekiyor? Ne işte çalışacağım? Ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Nasıl para kazanacağım? Bu çok basit arkadaşlar. İşe gireceksin. İşe gireceksin. Bu basit.